Herkese selamlar. İsmim Selim. Bu kanalda sneaker ve sokak kültürü üzerine konuşuyoruz. Bugün inceleyeceğim ayakkabı Yeezy Boost yedi yüz V bir Bright Blue. Şimdi Samet'ciğim, bu benim en sevdiğim ayakkabı.
Evet.
Şu ana kadar, şu ana kadar nasıl?
Ama ne koyayım, az önce de öyle dedin. Daha önceki videoda da az çok sevdiğim bir ayakkabı, çok sevdim.
Bak çok sevdiğim dedim, çok sevdim.
Ticari bir hareket mi bu, ne o?
En sevdiğim ayakkabı diyorum sana.
Şu an en sevdiğin ayakkabımı göstereceksin bana.
Evet.
Tamam abi, merakla bekliyorum.
Şimdi bu video farklı bir video arkadaşlar. Kanalımda karşılaştırma olmadan ilk defa bir ayakkabıya uzun inceleme testi yapacağım. Bu ayakkabıyı arkadaşlar çok uzun zamandır giyiyorum. Belki bir buçuk iki sene olmuştur. Bana bu kültürü sevdiren, bu kültürü alıştıran ayakkabılardan birisidir kendisi. Giymeye bayılıyorum Samet. Çok rahat, çok güzel duruyor. Her şeyi de çok seviyorum. Bu ayakkabı benim için kaç puan biliyor musun? En başta söyleyeyim sana.
Kaç?
dokuz nokta dokuz. sıfır biri de daha iyisini yapabilirler diye kırarım herhalde.
Beklentileri şu an inanılmaz yükselttin.
Evet. Açayım mı kutuyu?
Bakalım. Tabii ki kesinlikle.
Üzerinde yedi yüz yazan bir kutu. Yeezy dedik ya, kutular böyle genelde karton. Yanında dedik belki teknoloji yazıyorlar. Boost teknolojisi olduğu için Boost yazmış. Kanye West abimizin bence şahsi fikrimce en güzel üründür bu arada. Kanalda bunu daha önce bir ayakkabı koleksiyonu videosunda çok kısa gösterip çok kısa bahsetmiştim. Ama kendisine özel uzun video çekmemiştik. Dedim artık çekmenin vakti geldi. Çünkü bu ayakkabı hakkında konuşacaklarım var arkadaşlar. Gerçekten bu benim en favori ayakkabım. En çok giydiğim ayakkabılar arasında da ilk üçtedir. Bazen bunu giymeye kıyamıyorum çünkü çok seviyorum. Ama yine de çok giyiyorum. Hatta bayağı eskittim göreceğiniz üzere. Video önce bir tık temizledik ama olduğu kadarıyla bayağı eskimiş bir ayakkabı. Öncelikle Samet şunu söyleyeyim. Bu bağcıklar yanda bu şekilde bırakılır. Bu konuda kimse benimle tartışmasın. Eğer koşu yapmayacaksan, sadece yürüyeceksen bu bağcıklar böyle serbest bir şekilde yanda bırakılır. Neden biliyor musun? En az on x daha güzel duruyor.
Sadece güzel durduğu için mi?
Evet ve rahatlığa da herhangi bir negatif etkisi yok. Hem bu bağcıkları serbest bıraktığın zaman dili de böyle birazcık daha kaldırabiliyorsun. Ayakkabı daha heybetli duruyor yani. Şimdi öncelikle onu söylemiş olalım. Bu ayakkabı arkadaşlar Yeezy markasının gerçekten malzemeden çalmadığı, etmediği, harbiden fiyatını en çok hak eden ayakkabılardan birisi olduğunu düşünüyorum. Tabii bu yurt dışı çıkış fiyatından bahsediyorum. Ülkemizde bu fiyatlar aldı başını götürdü. O konulara geleceğiz. Şimdi bu ayakkabı karma bir ayakkabı. Nasıl karma bir ayakkabı? Orta tabanımızda boost var. Çok rahat bir teknoloji. Bahsettim sana daha önce. En rahat ayakkabılar arasında belki en rahat, öyle söyleyeyim sana. Dış tabanımız zaten Adidas'ın burada geliştirdiği bir dış taban. Ayakkabının üzerinde farklı farklı bir sürü malzemeler görüyoruz. File kumaş görüyoruz. Reflektif bir bağcık tutan bir materyal görüyoruz. Süet görüyoruz. Ee, gerçekleri görüyoruz. Farklı farklı bir sürü detayı var. Ayrıca şurada gizli bir detay var. Tasarım detayı var şu aradaki panelde. Şurada üç tane çizgi var ve orası da reflektif. Işık tutunca parlıyor ve Adidas'ın o Three Stripes'ı ortaya çıkıyor. Bu model üretildiği zaman daha Yeezy ile Adidas'ın arası kötü değildi ilk çıktığı zamanlarda, bu silüet ilk çıktığı zamanlarda. O yüzden Adidas'ın amblemlerini, logolarını çeşitli yerlerde görüyoruz. Ne zaman Kanye West Yeezy ile beraber Adidas'ı sinirlenmeye başladıkça yeni çıkardığı silüetlerde bu logolamaları gittikçe azalttı. Şimdi Bu ayakkabıda kullanılan deri, süet ve kumaş file materyal gerçekten çok sağlamlar ve hiçbir şey olmuyor. Kalite olarak da iyiler, kalınlıkları da yüksek. Sadece bunun şöyle bir dezavantajı var. Belki de bu ayakkabıyla alakalı söyleyeceğim tek dezavantaj. Burada katman katman üst üste dikilmiş yapıyı görüyoruz ya.
Evet.
Bir tık fazla sıcak tutuyor ayağı, bir tık terletiyor. Öyle bir dezavantajı var. Belki benim hani düşündüm geçen gün bu videoyu çekmeyi uzun zamandır bekliyorum. Bu ayakkabıyla alakalı neyi eleştirebilirim? Çünkü kanalımdaki tüm videolar objektif biliyorsun ve yere gelince her şeyi gömerim. Aklıma sadece bu geldi. Yani ayağımın bazen terlediğini, ısındığını hissettim bu ayakkabıların içinde. Haricinde çok fazla eleştireceğim bir tarafı yok. Her tarafını öpeceğim. Evet, sendeyiz.
Hmm. Yani sanki biraz fazla kalın gibi geldi ayakkabı iç ve dış olarak hani.
Evet, üst üste katman yapısı olduğundan dolayı öyle. Peki tasarımı sence nasıl?
Bence tasarım çok iyi. Biraz da askeri kamuflaj andırıyor, değil mi?
Farklı farklı renkleri var. Buradaki yeşil tonlarından belki sen oraya kaçmışsındır.
Evet ve ve full e, geçişli genelde.
Evet. En güzel rengi Wave Runner bu arada.
Katman katman.
Onu ekranda görüyor arkadaşlar. Sana da göstereceğim. İlk çıkan O G rengi en güzeli. O O G renginden bir gün alacağım. Kesinlikle almak istiyorum. Türkiye'de çok bulunmuyor ama o bundan da güzel duruyor. Bu en popüler rengi, en güzel rengi değil. Ama bunu alabilmiştim zamanında. Uzaylı tasarımı gibi değil mi ya? Şurada mesela şu delikler de reflektif bu arada.
Hı, evet. O evet onlar evet.
Uzaylı tasarımı. Orta taban zaten çok fazla kalın, chunky bir yapısı var yani. Tıknaz bir yapısı var. Onun dışında arkadaşlar şunu da söyleyeyim size mutlaka. Bu ayakkabıda bence kesinlikle yarım beden büyük gitmelisiniz. Neden biliyor musunuz? Ben mesela bu ayakkabıyı kırk beş kullanıyorum. Sonra dedim keşke kırk altı alsaydım. Çünkü Adidas'ta kırk beş ile kırk beş buçuk aynı gibi. kırk beş yerine kırk beş buçuk satıyorlar. Doğrudan kırk altıya atlıyor. Yani yarım beden büyük kırk altıya denk geliyor. Neden biliyor musun? Bu ayakkabı yanlardan, yanlardan geniş bir yapıya sahip olduğu için, tıknaz bir yapıya sahip olduğu için yanlardan sıkmıyor, okey. Ama parmağım uca kadar değiyor. O yüzden parmak mesafesi bedeni temsil eder. Yarım numara büyük alsaymışım bu önden de o sıkma olayı olmayacakmış. O tabii benimle alakalı bir olay.
Hı, evet.
Şimdi ayakkabının materyallerinin üst yapıdaki çok kaliteli olduğundan bahsettik. Ve her renginde bu kaliteyi koruyorlar bu arada. Yeezy Boost yedi yüz V bir'lerde bunun V ikisi, V üçü de var Samet. V ikiyi de V üçü de daha önce kanalda inceledik. Onları da arkadaşlar kartlardan izleyin. Bence en iyisi V bir. V bir, V iki, V üç tamamen ayrı ayakkabılar bu arada. Ee, öyle ufak bir şey değişiyormuş gibi değil. Tamamen farklı modeller. Hani hepsi Yeezy yedi yüz ama alakaları yok gibi birbirlerinden daha çok. Çok benzemiyorlar yani. En güzeli bence bu ilk V bir çıkan. Ee, diğerlerini kanalda inceledik. Üzerinde kullanılan materyaller kaliteli ve renkten renge bu kaliteyi düşürmüyorlar. Haricinde bağcıklar silindir ve oldukça kaliteli. Reflektif detayları çok güzel yerlerde kullanmışlar. Fark ettin mi? Burada reflektif detay var dedim. Burada reflektif detay var dedim. Burada reflektif detay var dedim. Burada var dedim. Çok güzel ve küçük nüanslarla eklemişler. Böyle bir şeylere gelelim. Dil kısmı aşırı pofuduk. Çok tatmin edici Samet. Ve aşırı pofuduk olmasına rağmen çok kalın değil.
Hı hı.
Yan destekler çok pofuduk. Arka destek çok pofuduk. Bu ayakkabıdaki bu yastıklamaların hepsi gerçekten çok iyi. Taban desteği, taban yastıklaması çok iyi, çok pofuduk. Her yer çok pofuduk. Bu ayakkabı tek kelimeyle pofuduk. Şimdi haricinde şu arkada da bu arada delikler var. Buralarda reflektif. Burada da yine uzaylı tasarımını, uzaylı vari tasarımını devam ettiriyor böyle eğimli tasarım çizgisiyle beraber.
Dış tabanımız çok sınırlı, kesikli bir yapıya sahip. Hem uzaylı görünümünü devam ettirmek için hem de ayakkabının ağırlığını hafifletmek için. Buradan boost'u da oradan görüyorsun Samet. Boost'u daha önce görmedin, anlattık ama boost dediğimiz şey bu aslında. Dedim ya sana strafor köpükleri.
Evet.
Elimi bastırıyorum bak bayağı içine gidiyor. Çok yumuşak çünkü. Şu üst tarafta kullanılan deri arkadaşlar gerçekten bahsettiğim gibi kaliteli bir deri. Haricinde ayakkabının bahsetmediğim farklı tarafı var mı? Bakıyorum yok gibi. Senin düşüncelerin ne? Büyük bir beklentiye soktum seni. Şu an beklentini karşılamadığı bir alan var mı?
Yani şöyle, bence çok iyi bir ayakkabı. Zaten geçişli ve sürekli farklı farklı renklerin olması bence iyi. Tavan yüksekliği, bağcıkların durumu falan filan derken. Bence iyi bir ayakkabı ve özellikle içerisinde pofuduk olması, giymedim ama hareketlerinden anladım. Rengi benim için çok uygun değil. Onun dışında her şey çok iyi. Aşırı mavi.
Anladım.
Ben aşırı mavi sevmiyorum. Mesela aşırı mavi yerine siyah olsa mesela, sallıyorum şu an. Aa, alt tabanlı. Özel çalış. Bu arada ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Evet, tabanlığı da özel. Burada da rahat, ince, amacına uygun bir tabanlık var yanal destekli.
Çok iyi bence.
Üst tarafı tüylenmez bir yapı. Diyoruz ya tüylenmez yapıyı severiz. Bak ben bu ayakkabıyı bir buçuk iki senedir giyiyorum. Şöyle göstereyim sana. İç tarafta hiç çorap falan tüy yok, görüyor musun?
Evet ve çok temiz. Nasıl oldu?
Çok temiz değil mi? Hiç, içini hiç temizlemedim bu arada.
Ben anasını ayakkabını.
İçini hiç temizlemedim çünkü yapı itibariyle tüy tutmuyor. Anladın mı?
Sana bir şey soracağım. Sen me- mesela bu tarz çok sevdiğin ayakkabıları makineye falan atıyor musun?
Makineye asla ayakkabı atılmaz.
Ben atıyorum.
Asla atılmaz.
Harbi mi? Atıyorum ama.
Sana ayakkabı temizlemeyi öğretelim.
Tamam, ben bilmiyorum demek ki.
Şimdi tabanını çıkardım arkadaşlar. Alt taraftaki işçilik de gayet güzel. İç tarafındaki işçilik de güzel. Çok fazla hatamız yok ayakkabıda. Sadece bu şeylerde, Yeezy yedi yüzlerde bence bu tasarım veya kalite kontrol hatası da değil. Kanye West bunu bilerek yaptığını düşünüyorum. Şuralarda hafif siyahlıklar taşıyor bak. Ama bu her modelde böyle. Muhtemelen bunları bilerek böyle taşırttılar. Haricinde böyle yapıştırıcısı olsun, şeyi olsun, böyle detaylar mevcut değil. Gayet temiz bir orta taban. Şurasını ben maalesef zarar vermişim. Nasıl oldu bilmiyorum ama öyle. Ve ayakkabı kullanıldığı için şu çizgiler benim kullandığım için oluşan çizgiler. Bu eskime çizgileri. Bence bunlar da ayrı hava katmış bu arada.
Kesinlikle bu arada ayakkabıya iyi bakmışsın. Ben altı ayda ayakkabının anasını s**. Ayakkabı kullanılmaz hale geliyor. Sen çok bir buçuk yıl çok iyi.
Evet ve ben bunu çok sık giydim. Özellikle bu şey de çok güzel gidiyor. Mavi cinlerle.
Hmm.
Böyle bol paça jeanler. Şu dil kısmını açıyorum böyle. Paçayı dil kısmının içine koyuyorum. Bu şekilde çok güzel oluyor. Renginden dolayı da. Ve bu mavi ile turuncu aslında çok güzel bir şekilde renkleri bloklamış arada.
Evet.
Tavanlık da gayet güzel. Şu desteklere bak, yanal desteklere gayet hoş. Amacına uygun. Burada da artıyı alıyor, göğüslüyor. Notlarım var, notlarımı bir açayım.
Tabii ki.
Onun dışında ayakkabıda çok fazla süet malzeme kullanıldığı için bence yağmurlu havalarda tercih etmesinler. Onu söyleyeyim. Çünkü süet su bulaşınca ve her renginde süet kullanıyorlar. Su bulaşınca leke bırakan bir malzeme, kolay kirlenen bir malzeme. Hatta bak buradaki ön taraftaki yapının rengi de burası farklı. Fark ettin mi?
Süet olduğunu nasıl anlıyoruz?
Süet bu tüylü tüylü olan şey süet.
Ha, onlar süet.
Evet. Çünkü burası üzerine Su damlamıştı. Ben bunu sildim ettim. Islak bir şeyler kullandım. Daha da kötü hale getirdim. Burası mesela daha temiz duruyor. Bu benim hatam. Normalde bu ikisi aynı gözüküyordu. Yani ben şunu net bir şekilde söyleyeyim. Uzun inceleme testi dedik ya. Ben bu ayakkabı harbiden arkadaşlar, yani belki bir elli saat yüz saat giymişimdir. Bilmiyorum. Yani tam olarak ne kadar süre giydim ama esnekliği de olsun. Bazen mesela benim ayağımı şey yapasım gelir. Böyle parmaklarımı böyle biraz sıkıştırayım, bükeyim falan. Bazı ayakkabılar ona izin vermez o esnekliği ya. Bu ayakkabıda bu esneklik de var bu arada.
Evet, bayağı esnek.
Anladın mı? Sağlamlı olmasına rağmen o esnekliği de vermişler bu ayakkabıya.
Evet.
Bak mesela şuradaki şu yandaki çizgiler muhtemelen benim esneme çizgilerim.
Çok esnetmekten oluyor.
Evet, bu esneme payına izin vermesi de rahat. Gün boyu içinde rahattım. Sadece o sıcaklık olayını, yani bu ayakkabıyı almak isteyenler aklında tutsun ama haricinde böyle dezavantaj değil. Gündelik giyime çok uygun. Sabahtan akşama kadar özellikle yoğun böyle koşturmacılığı bir işte çalışanlar bence bu tarz bir ayakkabı tercih edebilirler. Bir de çok şekil duruyor. Yani dikkat çekiyor. Yani bunu gören insan, ben buna çok şahit oldum. Bu ne ya diyor, hani bilmese bile. Çünkü o parlak detaylar, tasarımın tuhaf olması genelde neymiş bu ayakkabı diye sorup baktırıyor insanlara. Bu ayakkabı Samet yirmi dört Nisan iki bin yirmi bir tarihinde çıkmış. Ben de çıktığı tarihte aldım bu arada. Türkiye'de herhalde Mayıs gibi geldi. Ben de o civarda aldım. Çünkü zaten hızlı tükeniyordu o zaman Yeezy yedi yüzler. Aldığım fiyat iki bin yüz kırk dokuz T L'ydi. Tabii üzerinden çok tarih geçtiği için şu an bu ayakkabılar gelse beş bin sekiz yüze altı bine falan geliyorlar. Maalesef ülkemizin ekonomisi şey olsun, sağ olsun. Çıkış fiyatı ne kadar? Onu da sana net bir şekilde söyleyeyim. iki yüz on iki yüz yirmi dolar civarında bir çıkış fiyatı var sanırım.
Şu an satışta değil değil mi?
Şu an satışta iki yüz kırk dolarmış.
İyiymiş, pahalıymış.
iki yüz kırk dolarlık bir çıkış fiyatı var. Bizim böyle lüks diyeceğimiz seviyeye yakın bir çıkış fiyatı. iki yüz elliden sonra lüks diyoruz ama iki yüz kırk bence bu ayakkabı hak ediyor iki yüz kırk.
Bayağı.
Yani iki yüz yirmi iki yüz otuz o kadar ayakkabı inceledik Samet. Onlar o şeyi hak ediyorsa bu iki yüz kırkı hak ediyor. Malzemeden ondan bundan çarpmamışlar, çalmamışlar, etmemişler. Gerçekten çok rahat ve kaliteli ayakkabılar. İçindeki detaylar da çok güzel. Mesela burada Yeezy yazıları vesaire var iç tarafta. İç tarafındaki işçilik bak çok sağlam duruyor. Ben şu an bu tabanını çıkardım diye bu tüyler gözüküyor bu arada. Normalde onlar yok. Bu alta sıkışan tüyler. Bak şöyle göstereyim sana. İç tarafındaki işçilikler vesaire de oldukça sağlam. Bu arada buna benzer birkaç tane daha Yeezy Boost yedi yüz V bir modeli var. Tabanının tamamen aynı oldu. Üst yapının değişti. Sen dedim mavilikleri beğenmedim ya. O modellerin ismi de Sun, Wash Orange ve Enflame Amber. Bence Wash Orange'ı çok seversin. Onun renkleri tam sana uygun. Videodan sonra sana göstereyim.
Bir göster bakayım. Merak ettim bayağı.
Göstereyim mi?
Bu tarz bir şey mi?
Bunun aynısı, o tabanın tam, tabanın da tamamen aynı. Üstteki renkler farklı. Mavi yerine bak sana iki tane en popüler rengimi göstereceğim. Wash Orange'ı göstereceğim.
Gri mi o üstteki?
Evet.
Hmm, olabilir.
Bir bu. Bence bir bu.
Aa bu, bu, bu. Direkt bu. O gri çok hoşuma gitmiş. Siyah olsaydı okey de bu direkt çok iyiymiş.
En çok sevilen rengi ise şu. Bahsettim ya ilk çıkan rengi ve almak istediğim diye.
Abi bu çok iyi.
Çok iyiymiş bu arada.
İlk çıkan O G rengi.
O hepsinden daha iyiymiş.
Bundan yurt dışından getirteceğim inşallah.
Bana da bir tane, bir adet.
Olur olur, sana da getiririz. Seni de artık çektik buraya doğru.
Tamamdır.
Sana da saldık zehri.
Ben de artık ayakkabı fetişi oldum artık ben de.
Evet. Garip bir şekilde dediğim gibi Yeezy'nin bence en iyi üretimleri bunlar Samet. Ama çok tutan bir modeli değil. üç yüz elliler daha fazla tuttu. Foam Runner'lar daha fazla tuttu. Ayağımızdaki slide'lar daha fazla tuttu. Bu bayağı arkada kaldı ama bence en iyi üretimi.
Belki belki o diğer şeyler çok popüler olduğu için insanlar daha çok popüler peşinde koştuğu için.
Evet. Onların hype'ı var.
Evet. O
Mesela üç yüz ellilerden kesinlikle daha rahat arkadaşlar. üç yüz elliler de çok rahat ayakkabılardır. üç yüz elli mutlaka biliyorsundur o ayakkabıyı da isim olarak bilmiyorsundur. O herkesin ayağında var çünkü çakmaları falan.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama bence en rahat, en güzel modeli bu. En sevilen, en değerli olan ise o az önce gösterdiğim, senin beğendiğin. Onun çıkış fiyatı, çıkış fiyatı da pahalı. üç yüz dolar.
Ne kadar?
O rengi çok güzel diye.
Veri, ben veririm.
Evet. O üç yüz dolar alabilsen verirsin de üç yüz dolar da bulamıyorsun. Bunlar mesela borsada çok hızlı gitmiyor. O borsada da çok yüksek. Haricinde bahsedeceğim şeyler bunlar. Uzun inceleme ile alakalı bana soracağım bir soru var mıdır Samet? Yani mesela bir ayakkabıyı uzun inceleme testi dedik. Ya kafana nasıl bir işaret geliyor? Bir ayakkabıyı uzun kullanmayla alakalı kafana nasıl bir soru oluşabilir? Ne sorabilirsin?
Şeyi sorabilirim. Mesela ayakkabı ilk gördüğün anda mesela çok seviyorsun ya, mesela giyiyorsun, aa süper ayakkabı giyiyorum falan filan. Aradan birkaç ay falan geçiyor. Hevesin kaçıyor mesela.
Abi bu ayakkabıda hiç hevesim kaçmadı ya.
Hiç kaçmıyor değil mi?
Çok samimi söylüyorum. İlk günkü hevesimle giyiyorum. İlk günkü hevesimle seviyorum.
Kaç ayakkabın var senin?
Ya benim gardırobumda kendi giydiğim bir otuz beş tane falan var.
Oha, bakın ben yılda iki üç tane ayakkabı giyiyorum ama ya. Peki bu otuz...
Ama bu işi yapıyorum Samet, gözünüz.
Tamam doğru doğru tamam okey. Ee, bu otuz otuz beş ayakkabı arasında e, birinci sırada.
En sevdiğim. Evet.
Ha iyiymiş.
Ben bunu o ayakkabı koleksiyonu videosunda söyledim. Yani birinci sırayı paylaşan bir tane daha ayakkabı vardı ama bu da birinci sıradaydı.
Yani bu ayakkabının herhangi bir şey gelirse başına çok üzüleceksin galiba.
Evet. <laughs> Ne oldu? <laughs> Korumalı mıyım? Endişelenmeli miyim?
Bence de, bence de evet.
<laughs>
Dikkat etmelisin artık.
Arkadaşlar bir dokunalım. Nasıl?
Çok iyi.
Tam istediğimiz şey bu bak. Gidiyor sonuna kadar.
Geliyor başına kadar.
Geliyor. Buraları zaten. Buralar şiir. Bak şu dil kısmı var. Birazcık dokunur musun şuna?
Versene lan şunu. Ne lan bu ama?
Ah, ah.
Ayakkabı değil mi bu?
Dokun.
Ver şunu.
Dokun amına.
Aldım ama. Dokunuyorum şu anda. Evet biraz iskeleti var gibi dokunmanın. Hani bilek ve ayak kısmında bir iskeleti var bunun.
Evet. Bak orta tabana dokun, orası da çok yumuşak. Turuncu yerlere.
Olaylara bakalım. Bu ayakkabı olmuş ya.
Olmuş değil mi? Okey. Yönetmenden de onayı, onayı, onayı aldık arkadaşlar.
O ne iyi aldık. Bence iyi bir ayakkabı evet.
Evet. Malzeme ve materyal kalitesini toplayacak olursam bence perfect. Ya bir eksik yok bahsettiğim gibi. Bu ayakkabıyla alakalı malzeme ve materyalde bir eksik görmüyorum arkadaşlar. İsterseniz yönetmenimizin son fikrini de öğrenelim. Ardından kapanışa geçelim. Evet Samet Bey. Son fikrin nedir bu ayakkabıyla alakalı?
Yani e, ayakkabı zaten dışarıdan iyi gözüküyor ama detaylar tam bilmiyordum. Detayları daha çok bildikten sonra daha çok hoşuma gitti ve bence efsane bir ayakkabı. Tabii rengi iyi, bana göre değil. Ama ilk gösterdiğin renk efsane amına. Onun dışında e, Ayakkabı gayet kaliteli bir ayakkabı ve e, ne derler? Karakteristik bir ayakkabı. Evet, evet, karakteristik bir ayakkabı.
Karakteristik, evet. İkonik bir model. Ya bence bu elli sene sonra da hatırlanacak model arkadaşlar. Şu an belki yeterince değeri bilinmiyor ama bu Yeezy yedi yüz V birleri sizle beraber popülerleştireceğiz. Biraz underrated'lar ya. Yani hak edilen değer verilmiyor.
Zamanla hani bazı sanatçılar öldükten sonra değeri anlaşılıyor gibi.
Zamanla inşallah. Kanye West abim. Bak sen çıksan bu ayakkabıyı bu kadar övmezsin. Bize bir para yolla be.
Ne kadar?
İstediği kadar yollasın.
Acaba sesini duyacak mı?
Buraya şey İngilizce alt yazı ekleyelim.
Ha, olur.
Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenelim, kanala abone olalım. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Hoşça kalın.